İsm-i Azam büyük, en büyük isim demek. Mesela Allah kelimesi Esma-i Hüsna içinde en büyük isimdir. Ne kadar Allah'ın sayısız ismi varsa onların toplamının manası birden Allah kelimesinin içinde var. Onun için İsm-i Azam. Mesela vali derseniz hükümet demiş olursunuz ama hükümetin küçük bir şeyini anlatmış olursunuz. Bakan derseniz daha büyük hükümet demiş olursunuz ama e, en en büyük şey değil. Cumhurbaşkanı derseniz devletin bütün tamamını anlatan bir kelimedir. Cumhurbaşkanı da her bakanlık temsil eder. Hepsi içinde var. Temsilde hata olmasın. Allah kelimesinin içinde de Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hayy, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Kuddüs, Ya Cemil, Ya Allah diye ne kadar Esma-ül Hüsna varsa tamamının manası Allah kelimesi içindedir. Ve ondan dolayıdır ki İslam'ın dışında Allah kelimesini kullanan hiçbir din, hiçbir inanış yoktur. Çünkü bütün manaları içine alacak, mesela ölümsüz kelimesini içine alacak herhangi bir put yoktur. Baştan yapılmıştır. Sonradan paralarını, parçalarını kaybolur, yok olur. Mesela kadir, her şeye kadir ifade edecek başka isimler de yoktur. Ama ilah derler, tanrı derler, mabud derler. Bu kelimeleri kullanırlar. Hani putları, putlara isimler verirler ama hiçbir puta Allah denmemiştir. Çünkü Allah manasının içinde ezeli olması, ebedi olması, her şeye kadir olması, her şeyi bilmesi, her şeyi yapması diye Allah'ın bütün sıfatları da olması lazım.